Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz lif modelini anlatacağım. Bakın harika puf puf lif ipiyle ördüm zaten. Biliyorsunuz lif ipleri de böyle iki katlı olur. Fakat bu bakın böyle şey V V gidiyor, ters V şeklinde gidiyor. Bunu normal iplerle ya da yünlü iplerle ördüğünüzde, motifi kocaman yaptığınızda da harika bir battaniyeye dönüşüyor. Ben lif olarak anlatacağım. Siz hem lif hem de battaniyelerinizde, projelerinizde güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunun için e, hazırsanız ve aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız eğer başlayalım. Evet arkadaşlar, şuradan ortasından şöyle göstereyim. Ay, kendim de çok beğendim. Yumuşacık yumuşacık böyle lif ipleri de zaten çok güzel oluyor. Çok beğeniyorum ben de. Bunun için bir sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Tığımı sihirli halkanın içinden batıyorum. Bir kere kilitliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Sihirli halkamın içerisine batıyorum ve bir ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, tığıma doluyorum. Halkamın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Biraz yakınlaştıralım. Şu şekilde bir zincir, halkamın içerisine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Bununla birlikte bir, iki, üç, dört, sekiz tane trabzanım, sekiz tane de yuvam olmuş olacak. Bir zincir, tığıma doladım. Sihirli halkamın içerisine ikili trabzan yaptım. Bakın. Bir zincir, tığıma doladım. Sayarak yapın arkadaşlar. sekiz adet trabzanımız ve sekiz adet kutucuğumuz olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir yapıyorum. İkili trabzan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bacak yaptım. Halkamı da bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve burada ilk yükseldiğim zincirin tepesine üçüncüsünü buluyorum ve ilmeğimi çıkartıyorum. Kaydırmayla da bağlıyorum.
Şimdi hemen yandaki boşluğa bakın. Yandaki boşluğa geliyorum, bir ilmek alıyorum ve kaydırmayla yan boşluğumun içerisine geliyorum arkadaşlar. Zincir çekerek başlayacağız çünkü bakın köşelerimizde böyle bizim trabzanlarımız olacak, bu V'lerimiz köşelerde, şuralarda bakın trabzanlarımız olacak. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum arkadaşlar. beş zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Bundan sonra hep e, dibinden başlayarak hareket edeceğiz. Tığıma doladım. Hemen dibine battım. Bir ilmek aldırdım. Bir santim kadar böyle yüksek tutun. Tığıma doluyorum. İkinci ilmeğimi aldım ve uzattım. Tığıma doladım. Şimdi yan boşluktayım. Bir, iki tane de ilmek ondan alıyorum. Hepsini birden topluyorum. Bakın burada iki ilmeğim var. İki ilmeğimi birden kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Şimdi yine bitirdiğim yerden hemen dibinden tığımı battım. Bir ilmek çıkardım. Yüksek bir ilmek çıkartıyorum çünkü fıstık yapıyorum. Tığıma doluyorum. iki. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluktayım. bir, iki. Hepsini birden kapattım. iki tane ilmeğim var. Tek seferde onu da kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Şimdi köşelerimizi oluşturmaya başlayacağız arkadaşlar. Bakın köşelerimiz böyle verev verev gidecek. Ters V'ler şeklinde öreceğiz zaten lifimizi. Böyle örnek olsun size diye küçük bir parça çıkarttım. Dediğim gibi bunu büyütebilirsiniz. Hatta farklı iplerle döne döne arkadaşlar e, battaniyeye de dönüştürebilirsiniz bunu. Çünkü model olarak çok güzel. Köşemi oluşturacağım için bir zincir çektim. Bakın. Tığıma doluyorum. Aynı noktanın içerisine batıyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Bir üçlü trabzan yapıyorum. Çünkü köşe oluşturacağım artık. bir, iki, üç zincir köşe dönüşlerim. Tığıma doladım. Aynı noktanın içerisine batıyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Köşemi bu şekilde V halinde oluşturmuş oluyorum. Tığıma doluyorum. Bitirdiğim yerden yine trabzanın dibinden battım, bir ilmek aldım. Bir kez daha battım, iki. Tığıma doladım, hemen yan boşluktayım. Battım, bir ilmek aldım.
Batıyorum. İkilik fıstıklı, yani ikişer kere doluyorum. Siz isterseniz böyle hepsini birden topladım. İkisini birden kapattım. Bir de zincir çekiyorum. Siz isterseniz üçer tane de alabilirsiniz. İkişerli fıstık benim için yeterli geldi. Tığıma doluyorum. Yine en son kaldığım noktadan battım. Uzun bir ilmek. Tığıma doladım. Aynı noktaya baktım. Uzun bir ilmek. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluktayım. Uzun bir ilmek aldım. Tığıma doladım. Bir kez daha uzun bir ilmek aldım. Hepsini birden kapattım. İkisini de birden çektim. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Bu noktanın içerisine batıyorum. Bir, iki, üç kere de çıkarak bir trabzan oluşturdum. Şimdi artık iki, üçüncü köşemi oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir benim köşe zincirim. Tığımı doladım. Aynı noktanın içerisine bir, iki, üç kere de çıkarak, biraz küçültelim şöyle, üç kere de çıkarak köşemi oluşturdum. Tığıma doluyorum. Hemen trabzanımın dibine battım, bir ilmek aldım. Tığıma doladım, battım, bir ilmek daha aldım. Tığıma doladım, hemen yan boşluğa battım, bir ilmek aldım. Doladım, battım, bir ilmek daha aldım. Hepsini birden çektim. Bir de ikisini birden kapattım. Bir de zincir çekiyorum. Köşemi bu şekilde oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Tığıma doluyorum. Yine en son kaldığım yerden battım, bir ilmek, doladım, tekrar bir ilmek, doladım. Hemen yan boşluğa geçiyorum. Uzun bir ilmek aldım. İkinci kez battım, bir ilmek daha aldım. Hepsini birden kapattım. Bir de zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. Şimdi son köşemi oluşturuyorum. Bakın aynı noktanın içerisine battım. Bir, iki, üç kere de çıktım. Zincirimi yaptım. Bir, iki, üç zincir benim köşe zincirim. Tığıma doluyorum. Aynı noktanın içerisine batıyorum. bir, iki, üç kere de çıkarak üçlü bir trabzan oluşturdum. Doladım tığıma, trabzanımın dibine batıyorum. Battım, uzun bir ilmek. İkinci kez battım, uzun bir ilmek. Tığıma doladım. Kutucuğumun içindeyim. Bir, iki tane de oradan aldım. Hepsini birden kapattım. İki ilmeğim var. Kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Yine kaldığım, nerede kaldıysam oradan. Battım, ilmek. Battım, ilmek.
Doladım. Yan kutucuktayım. Bir ilmek. İkincisini aldım. Hepsini birden kapattım. İkisini de birden kapattım. Bir zincir çektim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Batıyorum, bir ilmek. Tığıma doladım. Battım, bir ilmek. Tığıma doladım. Şimdi burada başladığım yerdeyim. Buraya da batıyorum. Bir, iki tane buradan alıyorum. Hepsini birden kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Şimdi burada zincirle başlamıştık. Çünkü zincirler bizim köşelerimizi oluşturuyor arkadaşlar. Bir zincir çektim. Aynı noktanın içerisine batıyorum. Bir saniye. Bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Zincirimi yapıyorum. Bir, iki, üç zincir çekiyorum. Eğer farklı bir iple devam etseydim bu üç zinciri çekip buradan girip dördüncüsünü bulacaktım ve bu şekilde kaydırmayla bağlayacaktım. Fakat ben aynı renkten devam edeceğim için aynı renkten devam edeceğim için arkadaşlar bir zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Buradan dördüncüsünü buluyorum, üçüncüsünü pardon. İlmeğimi çıkartıyorum ve hepsini birden kapatarak hem köşemde kalmış oluyorum hem de ilk sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Evet arkadaşlar, köşemdeyim. Bir zincir çektim, kaydırmayla bağladım, köşemdeyim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Çünkü köşem benim bir V oluşturmam gerekiyor köşelerde. Tığıma doluyorum bu zincirimin dibine. Battım, uzun bir ilmek aldım. Fıstık yapıyorum. Battım, ikinci ilmeğimi alıyorum. Hemen yan yana geçiyorum. Bir, iki tane de oradan uzun ilmeğimi aldım. Bu şekilde kapattım. İki tane ilmeğim var. İkisini de böyle kapattım. Bir de zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Kaldığım yer burası. Bir, iki. Hemen yan boşluktayım. Bir, iki. Hepsini birden kapattım. İki ilmeğimi de kapatıyorum. Bir zincir. Tığıma doluyorum. Yine kaldığım yerdeyim. Bir, iki. Yan boşluktayım. Bakın buradaki şeyi unutmayın arkadaşlar, küçük kutucuğu. Bir, iki tane buradan alıyorum. Hepsini kapatıyorum. İkisini de birden çekiyorum. Bir zincir. Buradan devam edeceğim dibinden. Bir, iki, aldım. Tığıma doladım. Köşeye geldim. Bir, iki tane köşeden aldım. Hepsini birden kapattım.
İkisini de bir kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi burada tığıma doladım. Aynı köşenin içine bakıyorum. bir, iki, üç kere de çıkmalı bir trabzan yaptım. Köşe dönüşüm üç zincir, tığıma doladım. Aynı noktanın içerisine bir, iki, üç kere de çıktım. Bir trabzan daha yaptım. Çünkü köşemi oluşturdum. Tığıma doluyorum. Yine köşede kaldığım yerde bir, iki, yan kutucuktayım. bir, iki. Hepsini birden çekiyorum. İkisini de bir kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Yine dibinden bir, iki tane aldım. Hemen yan boşluktayım. bir, iki tane buradan aldım. Hepsini kapatıyorum. İkisini bir çekiyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Bir, dibini kendi dibinden. İki tane kendi dibinden aldım. Yandaki bu bir zincirlik deliği unutmayın arkadaşlar. Oraya geldim. Bir, iki tane buradan aldım. Hepsini birden çektim. İkisini kapattım. Bir de zincir çektim. Buradan kaldığım dipten yine devam ediyorum. Bir, iki, köşedeyim. Bir, iki tane buradan aldım. Kapattım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi köşemi oluşturmam gerekiyor. Tığıma doladım. Aynı noktanın içerisine bir, iki, üç kere de çıktım. Bir trabzan yaptım. üç zincir çektim. Tığıma doluyorum. Aynı yuvanın içerisinde köşemi oluşturmak için bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Köşe yuvamı oluşturdum. Tığıma doladım. Trabzanımın olduğu yerden kendi dibine bir, iki. Yan kutucuktayım. bir, iki. Hepsini birden çekiyorum. İkisini bir kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Buradan yine aynı mantıkla kendi dibinden iki tane uzun ilmek çıkartıyorum. Çünkü fıstık yapıyorum. Yandan, yan boşluktan iki tane alıyorum. Hepsini bir çekiyorum. İkisini de bir kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Bu mantıkla sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunda görüşelim arkadaşlar. Köşeye kadar geldim. Buraya kadar yaptım. Tığıma doluyorum. Tekrar burada dibine batarak bir, iki tane uzun ilmeğimi aldım. Tığıma doluyorum. Köşeye geliyorum. Köşeden de bir, iki tane uzun ilmeğimi aldım. Hepsini kapattım. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. Başlarken beş zincirle başlamıştık yine burada. Çünkü burası benim köşem. Tığıma doluyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum burada. İpimi değiştirmeyeceğim. Aynı renkten devam edeceğim için. bir, iki, üç, dördüncüyü sayıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Hem motifimi tamamlamış oluyorum hem de köşemde kalıyorum.
Üçüncü sıramıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın böyle ters V'lerle muhteşem bir şekilde yumuşacık lif ipleriyle harika bir lif yapıyorum. Ee, dediğim gibi siz farklı iplerle aynı modelle koskocaman bir battaniyeye de dönüştürebilirsiniz. Yatak örtüsüne de dönüştürebilirsiniz. Ee, keyifli bir şekilde ilerliyor çünkü köşeye geldim. Köşemdeyim yine. Ne yapıyorduk köşede? bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Çünkü köşemin zinciri ilk kanadı. Tığıma doluyorum hemen bu zincirimin dibine. bir, iki tane aldım. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluktayım. bir, iki tane uzun ilmek aldım. Hepsini kapattım. iki tane var. İkisini de bir kapatıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Yine kendi dibinden. bir, iki tane ilmek aldım uzun. Hemen yan boşluktayım. bir, tığıma doluyorum. iki, iki tane de yandan aldım. Hepsini bir kapattım. Bir de zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Kendi dibine iki tane. Hemen yan boşluktayım. bir, iki tane. Hepsini birden kapattım. iki ilmeğim var. Bunları böyle kapatıp bir zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Kendi dibine. bir, iki, tığıma doluyorum. Yandayım. Yan boşlukta bir, iki tane buradan aldım. Hepsini kapattım. İki taneyi de birden kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Kendi dibinden bir, iki. Şuradaki bir zincirlik boşluğu sakın unutmayın arkadaşlar. Hemen köşeye geçmeyin. Burada da var. bir, iki, hepsini birden kapattım. Bir zincir çektim. Hala köşemde değilim çünkü bunun da dibini öreceğim. Kendi dibine bir, iki tane doladım. Köşeye geldim. bir, iki tane de köşeden aldım. Hepsini bir kapattım. İkisini bir çektim. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi köşemde olduğum için bir zincir çektim. Batıyorum köşeme bir, iki, üç kere de çekip üçlü bir trabzan yapıyorum. Köşe dönüşüm üç zincir. Tığıma doluyorum. Aynı noktanın içerisine köşemin ikinci kanadı olan üçlü trabzanı yapıyorum. Tığıma doluyorum ve buradan itibaren kendi dibine batıp bir, iki, yan boşluktan bir, iki tane uzun ilmeğimi alıp hepsini birden kapatıyorum. İkisini bir çekiyorum. Bir de zincir çekiyorum. Bu mantıkla kendi dibine iki tane uzun ilmek. Çünkü fıstık yapıyorum. Yan boşluktan bir, iki adet, hepsini birden kapatıyorum. İkisini bir çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu mantıkla döne döne arkadaşlar aynı renkte yapacağımız için bir zincir çekip kaydırmayla üçünü birden kapatıyoruz. E, renkli bir geçiş yapmış olsaydık e, onu da şimdi biraz sonra size göstereceğim.
Buraya kadar geldim. Köşemi de yaptım. Bir zincir çektim kapattığım için. Geliyorum köşeye bir, iki, üç kere de çıkarak bir trabzan yapıyorum. Köşe dönüşüm üç zincir. Tığıma doladım. Aynı noktanın içerisine bir, iki, üç kere de çıkarak V'mi oluşturdum. Tığıma doluyorum. Trabzanımın dibinden, kendi dibinden bir, iki tane aldım. Yan boşluktan bir, iki tane aldım. Hepsini birden kapattım. İki zincirim var. Onu da böyle kapattım. Bir zincir çekiyorum. Kendi dibine iki tane tığıma doluyorum. Bir tığıma doladım. İki yan boşluktan aldım. Hepsini birden kapattım. İki ilmeği de bu şekilde aldım. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Bir, kendi dibine iki tane. Tığıma doladım. Yan boşluktayım. Bir, iki, hepsini birden çektim. İki ilmeğimi de böyle kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Bir, iki, kendi dibine. Yan boşluktan bir, iki tane, hepsini kapattım. İki zincirimi bu şekilde alıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Bir, kendi dibinden iki tane. Yan boşluktayım. Bir, iki tane. Hepsini kapattım. İki ilmeğim var. Onları da bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir. Tığıma doladım. Bir, iki tane kendi dibinden. Buradaki bir zinciri küçük deliği sakın unutmayın arkadaşlar. Burasını unutursanız zaten model kayar. Tığıma doluyorum. Bir, iki tane buradan aldım. Hepsini birden çektim. İki ilmeğimi de böyle kapattım. Bir zincir. Buradayken de hala köşemizde olmuş olmuyoruz. Bir zincir. Yine kendi dibine bir, iki tane aldım. Artık köşemdeyim. Bir, iki tane köşeden alıyorum. Hepsini birden çekiyorum. İkisini de böyle kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi başlarken burada beş zincir çekmiştik. Buradan da geliyorum. Tığıma doladım. Bir, iki, üç kere de kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum ya. Buradan dördüncü zincirimi buluyorum. İlmeğimi çıkardım. Hepsini birden kapattım. Artık köşemdeyim. Mantık olarak bu şekilde arkadaşlar, döne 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 bu şekilde motifimizi e, büyütüyoruz. Şöyle göstereyim lif modelini. Harika bir şekilde ilerliyor, keyifli bir şekilde bakın. Fıstıklı ters V'ler şeklinde fıstıklarımız var ikişerli. Dediğim gibi siz e, dilediğiniz gibi üçerli de yapabilirsiniz. Bunu farklı iplerle büyüterek battaniye de yapabilirsiniz. Çok da güzel olacağını düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.